Şimdi basalım. Evet, hoş geldiniz diyoruz. <clears throat> İleti gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Seyredemeyenler en azından videolarda veya tekrarında izleyebiliyor. Evet, aydınlık ve karanlıktaki yaşamın farkı. Biz bunu e, basit basit indirgiyoruz. E, ne diyoruz? E, ne demiştik? Bana ne faydası var? Şimdi hocam sen anlatıyorsun da bunun bana ne faydası var? Şimdi yaşadığımız dünya biliyorsunuz yiyip içip uyumak, zevkin, zevki aleme düşmekten ibaret değil. Bunu e, Kur'an-ı Kerim'de açıklıyor. Birçok yönden e, şöyle düşünürsek biz de algılarız. Burası e, hayal dünyası, burası rüya dünyası ama burada farklı bir şey var. Burası bizim aslında okulumuz, sınıfımız, yükselmemiz, uyanmamız gereken bir alan. Biz buraya özel getirildik. Bu dünya alanı bizim için e, özel hazırlandı. Yani biz ruhlar biliyorsunuz milyonlarca anlatmıştık. Hoş geldiniz hocam. Milyonlarca yıl önce yaptıklarımızdan dolayı kovulduk. Yani bu cennetten kovulma olarak algılayabilirsiniz. Nasıl e, öğrenmek isterseniz o şekilde e, muhakeme edebilirsiniz. Biz milyonlarca yıl önce kovulduk. Yani sadece biz mi? Hayır. Birçok ruh yaptıklarından dolayı e, rütbe kaybı dediğimiz, seviye kaybı dediğimiz, kovulma dediğimiz bir olaya şahit oldu. Bu kovulmada diğer ruhlar da kovuldu. Ama e, hepimize bir şans verildi Yüce Sistem tarafından. Bizler, biz insan olmayı kabul ederek e, yaptığımızı çekmeyi, yani yaşattığımızı, yaşamayı e, kabul ettik. Ama diğer varlıklar e, bir de şeytanın himayesinde, kontrolünde, onun e, altına, bir adına geçerek, e, onun sistemine geçerek, teşekkürler, e, şeytana uymayı kabul ettiler ve e, tabii ki kendine hizmeti seçtiler arkadaşlar. Kendine hizmet. Bu ne demektir? Anlatalım biraz. Böylece bizler kaynağa bağlı kaldık. Bu beden sistemi içinde en alttan yükselişe doğru tekrar bir uyanışa, tekrar bir yaşam alanına, dünya alanına getirilerek tekrar bir bir nevi sıfırdan başlayarak diyelim, bir nevi yaratılmış olarak diyelim ama bir rütbe kaybı diyelim. Bu dünyaya getirildik. Bu dünyada yaşama e, alanına sokulduk. Ama diğer varlıklar e, kaynaktan, kendilerine hizmeti seçtikleri için kaynaktan kesildi. Bu ne demektir? Besin sisteminden kesildiler, ana sistemden kesildiler. Tabii şeytan dediğimiz sisteme, bu varlık varlığa bağlı olarak, biat olarak kendilerine hizmeti seçtiler. Yapacak bir şey yok. Onlar onu seçti. Biz, bizim ruhsallarımız, ruhlarımız İnsan bedeni seçti. Böylece bizler kaynağa bağlı kaldık. Onlar koptular. Kendi başlarına kaldılar. Şimdi böyle bir evrensel yaşamda kovulan bizler, hepimiz onlarla birlikte ve diğer diğer kovulanlar dünya sistemine hapsedildik arkadaşlar. İnsanlar ve cinler olarak. Cinler geniş kapsamlı bir yaşamlardır. Burada yaşama mahkum edildik. Yani o zaman da bir ne oluyor? Hem dünya sistemi, hem hapishane, hem okul, hem deneyim alanı, hem yükseliş alanı, hem birçok alanda uyanış alanı diyebiliriz. Yükselme alanı. Burada farkındalığa ulaşan, uyananlar, yüksele, yükselenler buradan çıkacak. Buradan kurtulacak arkadaşlar. Ama bunu yapmayan, yapamayan, dünyada kalıp sonucuna katlananlar e, olacaktır. Ve oluyor, bakın oluyor. Dünya nimetleri çok tatlıdır. Bu nimetlerde hele hele bir de süre gelen bir maddi e, yükseklik ve e, güç varsa hiç kimse dünya malından el çekemiyor maalesef. Ama bunu yapmayan, yapamayanlar burada dünyada kalıyorlar. Döngünün içinde dünyada yaşayıp devam ediyorlar ya da sınıflarında kalıyorlar. Başka alandan yükselmeye çalışıyorlar. Beraber yaşadığımız bu alanda bizlere devamlı döngüde defalarca fırsat verilen fiziksel bedenlerimize, bakın biz insanlara döngüde fiziksel bedene izin verildi ama diğer varlıklara verilmedi. Neden? Kaynaktan koptular. Kendi hizmeti seçtiler. Onlar kendi bedenlerinde yaşamlarını uzatmaya çalışacaklar ya da öldükleri zaman o ruhsal sistemleri yeni bedenlenmeye izin verilmeyecek. Öyle bir durum. Teknolojik olarak güçlü olanlar vardır. Bakın binlerce, on binlerce daha da fazla yaşayabilen varlıklar var. Teknolojik olarak ömürlerini uzatabiliyorlar. Ama yapamayanlar toprak katmanları, altı, bu bedenleri ile yaşamaya alıştılar. Buna alıştırdılar kendilerini. Yüzeye çıkmak istemiyorlar fazla. E, bu sistemde kalmayı tercih etmişler ya da zorlamışlar diyelim. Biz insanlar fiziksel bedenimizde, beş duyu sistemimizle birlikte kendimizi tanımadığımız için hayvani dürtülerle yaşamaya çalışıyoruz şu andaki dünyamızda. Oysa ki manevi olarak çok büyük gücümüz var arkadaşlar. Güçlerimiz var manevi olarak. Ee, ama bir şekilde uyandırmamız gerekiyor. Bunu biz eğitimlerimizde bunu anlatıyoruz. Ee, eğitime katılmak isteyen arkadaşlara anlatıyoruz. Uyuyor. Bütün ruhsallarımız uyuyor. Ruhsallarımız nedir? Bunları hep anlatıyoruz. Biz bir şirketiz diyoruz. Biz bir gezegeniz. Bize ait olan yardımcılar var. Farklı farklı seviyeler, çakra var, bedenler var, ego var, duygu var, arzu. Bunların hepsi enerjik yapı, hepsi bilinçli yapı. Bunlar her birinin kendine göre bir yaşamları var ama bize bağlı. Biz bunları uyandırmamız lazım, bir olmamız lazım. Burada birliği sağlarsak öldükten sonra da bir olmak için Yükselmeye başlıyoruz. Ama burada birliği sağlamamız lazım. Birliği sağlayamadan yükseliş yoktur arkadaşlar. Şimdi e, manevi olarak, olarak gücümüz var. Çok büyük güçlere sahibiz. Bir bakıyorsunuz bir sıfır geriden başlıyoruz hayata. Hayır, güçlüyüz arkadaşlar ama bilmiyoruz. E, uyandırınca bu ruhsal güçlerimiz uyandırınca, bilinçlenince ne yapıyoruz? Yüksek güçlere sahip oluyoruz. Karanlık diğer varlıklar bunlardan hoşlanmıyor. Çünkü anlatımlarımızı takip ederseniz varlık sistemleri bizleri, bakın resmen söylüyoruz, köle olarak, bir inek <laughs> olarak, koyun olarak kullanıyorlar. Enerjilerimizi sağıyorlar arkadaşlar. Dikkat edelim. Yaşam amacınıza bak, şöyle bir gözlemleyin. Resmen hapishanede özgürüz, hürüz dediğimiz halde aslında değiliz. Enerjimiz sağlıyor, enerjimizden besleniyorlar. Çünkü şöyle en baştan düşünürsek İsra Suresi altmış iki ile altmış beş arası şöyle okursak Allah şeytana bir izin vermiştir, bir mühlet vermiştir. Ayrıca varlıklar insanlar üzerindeki zulüm ve asalaklar yaşamını benimsemişlerdir. Tazecik enerji. İnsanoğlu zaten duygu düşünce olarak negatife düşmüş. Bu negatif enerji onların beslenme zinciri enerjisi. Hep kaç kişi mutlu? O zaman mutsuz olan, duygusunu, düşüncesini düşürmüş olan insanları e, istedikleri gibi sağıyorlar, enerjisini tüketiyorlar. Hem de liderler olan şeytanın e, verdiği emirleri gereği insanı yoldan çıkarıyorlar. Bu kadar basit. Ama sebebi kim? Hani bir replik vardır ya, bizden ötürü. Olay bizde kaynaklanıyor. Olay biz yapıyoruz. Şura suresi otuz. Başınıza gelen her musibet kendi işlediklerinizdendir. Bizden. Biz sebep açmazsak onlar bize ulaşamıyor arkadaşlar. Ee, insanların enerjileri frekansı düşünce varlıkların sevdiği enerji meydana geliyor. Ortaya çıkıyor. Frekans düşüyor ve bu yüzden her insanı bir yemek üretim <laughs> merkezi gibi kullanıyorlar. Anlattığımız gibi biz kaynağa bağlıyız. Ama onlar kaynaktan çıkarıldıkları için, beslenmeleri için bu enerjiye ihtiyaç duyuyorlar ve bunu buldular. Bu insanlar da bu enerjiyi keşfettiler. Düşük frekanslı yüksek enerji keşfettiler ve bunları nasıl boşaltacağını, insanları nasıl kullanacaklarını biliyorlar. Kendilerine verilen yeteneklerini öğrenen insanlar yükselmeye başladıkça, bilinçlenmeye başladıkça, ruhsalları uyanmaya başladıkça tek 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 insanlar ellerinden kaybediyorlar. Yani çiftliklerindeki enerji veren e, insanlar tek tek ellerine çıkıyor. O yüzden hiç de e, hoşnut değiller e, bu durumda. Uyanmasını istiyorlar. İnsanlar kabul etseler de etmeseler de bu yaşam kişinin güç ve disiplin geliştirmesi gereken bir savaştır arkadaşlar.
Her insan tek başına savaştadır. Her biriniz tek başınıza, tek başınıza ruhsal olarak savaştasınız. Aslında bunun farkına vardığınız zaman e, hazır oluyorsunuz. Hani önceki e, videolarımızı takip ederseniz bilinç seviyeleri anlattığımız zaman e, normalde bütün insanlar çoğunlukla ikinci seviye, üçüncü seviyeye geçmek istemiyorlar ya da geçemiyorlar. Üçüncü seviyeye geçince sorumluluk almaya başlayacaksınız. Yükselmeye başlayacaksınız. Neden? Çekiniyor, korkuyor ya da farkındalık seviyesine gelmemiş ya da bir sorunla karşılaşmamış. Takip ederseniz kişiler sorunla karşılaşmadıktan sonra aman diyor. Bana ne? Keyfi yerinde çünkü. Ama sıranın ona geleceğini, geldiğini ya da aslında alttan alttan onun enerjisinin tüketildiğinin farkında değil. Mutlu olduğunu zannediyor. Değil. Aslında özüne dönmüş olsa değil arkadaşlar. İnsanlar kabul etseler de etmeseler de bu bir ruhsal bilinç, yükseliş, hayatta kalma savaşıdır arkadaşlar. Bu kişi ruhsal olarak hayatta kalmayı öğrenmelidir. Ruhsal olarak. Normalde kalıyorsunuz, yiyor, içiyor, hayvanlar gibi yaşıyoruz hepimiz. Bakın hayvanlar gibi. Farkımız ne? Astral beden. Arzu, duygu, düşüncemiz, egomuz, zihnimiz, ruhumuz. Yani bu astral bedendeki bu ruhsallar. Bu olmayınca biz biliyorsunuz hayvanız. Bunlar kontrol edilmeli. Bunların kontrol sağlandıktan sonra alt üç çakradan bahsetmiştik biliyorsunuz. Üç çakra sistemi kontrol edilmeli. Ruhsal yükselişe geçmeliyiz. Kalbimize ulaşmalıyız. Zannediyor, zannediyor musunuz ki hepiniz, hepimiz kalbimize ulaşıp da, ruhumuza ulaşıp da, Yaradan kanalına bağlanıp da yükselişe geçtik? Maalesef. Kalbimize ulaşmadığımız için, sevgimizi kapattığımız için, birçok sorunla, duygular olarak kapattığımız için, negatif duygularda olduğumuz için hemen hemen birçoğumuzun kalbi kapalı. Kalbi kapalıysa arkadaşlar sorun var, sorununuz var. Ne derseniz deyin sorununuz var. Ee, negatif egoyu kontrol eden güçlü bir zihin. Ee, ruhsal sistemi geliştirmek için aynı derecede önemlidir. Otomatik zihinsel pilottan uz- uzak durun arkadaşlar. Ve bilinçaltının zihin kontrolüne izin vermesinden kaçının. Hayatınız zihinsel olarak uyanık kalmak ve anda kalmak için sürekli tetikte olmayı gerektiriyor. Olumsuz düşünceleri enerji alanınızdan uzak tutmak, açıklık ve iç huzura sahip olmak için akışta kalmalıyız, dengeli olmalıyız. Sevgi, saygı durumunda kendimizde uyum içinde kalmak için disiplinli bir farkındalığa ulaşmalıyız arkadaşlar. Şimdi e, Egoyu anlatırken biliyorsunuz ikinci katman acı beden diyorduk. Egonun sistemine. Alt üç çakrayı diyorduk ya. Kök çakra, dünyasal bağlanma, travmalar, bilinçaltı, ikinci çakra farklı farklı. Bunları eğitimlerimizde anlatıyoruz. Daha daha geniş, uyandırıyoruz. Çözülmemiş acı verici anılar var. Kişinin egosu veya kişiliğinde içgüdüsel dürtüler olarak tezahür edeceği yerlerdir buralar. Bu kişilik ya da egonun içgüdüsel katmanıdır arkadaşlar. Ve birçok insan için bilinçsiz zihin e, parça olarak kalır. Yani bilinçsiz zihin parçası olarak kalır. Çünkü çoğu kişi içgüdüsel dürtülerine ve bağımlılıklarına dikkat etmez. Dikkat ederseniz çoğumuz bağımlıyız. Bağımlılık ne demekti? Bir şeye bağlanmak. O bağımlılık illa narkotik ya da sigara, alkol bağımlılığı değil arkadaşlar. Birçoğumuz bağımlıyız. O zaman ikinci çakra sistemimiz kapalı. O zaman eterik sistemimizde sorun var. O zaman sahte benlik sistemimiz açık. O zaman bağımlıyız. O zaman e, astral varlıklarla iç içeyiz. O zaman kalbimiz kapalı. Bakın sıralıyoruz, bakın sıralıyoruz. E diyeceksiniz ki hiç mi tutar yolumuz yok? Bunlar bir tanesi varsa maalesef birçok yerden açık veriyoruz arkadaşlar. Kapalı kalp çakrası, kararmış kalp, ruhsal parçalanma, bunları anlatmıştık videolarımızda. Hepsi mutlaka bir şekilde bir tanesi de olsa bulunur. Kalp sistemi algıyı etkiler, ruhsal parçalanmayı tetikler. Bunları anlattık arkadaşlar. E, manevi şifanın ilk kısmı farkındalık yoluyla kişisel dürtülerimize dikkat etmektir. Bunlar çok önemlidir. E, mesela e, önümüzdeki hafta başlayacak eğitimimizde tüm bunları anlatmaya başlıyoruz. E, sırf iki dersimiz bu konudadır arkadaşlar. Sırf iki dersimiz. Yani kişinin uyanması, bilinçlenmesi. Bu e, daha da geniş bir olaydır. Çok da önemlidir. Bir ruhsal bilinçlerinizi, ruhsallarınızı uyandırmıyorsanız sizler sadece dünyada bir robotik bir hafızayla hareket eden insanlarsınız. Ruhsalınız gelişmemiştir, kapalıdır. Daha e, çok zamanınız olacaktır. Yani çok zamanınız derken e, çok yolunuz var demektir. Ama farkındalığa ulaşmak isteyen, uyanmak isteyene e, her zaman sistem, ruhsallarınız, yüksek bilinçleriniz her zaman yol gösterecektir. E, İlk önce kendi enerjik ve ruhsal yapımızı ve becerilerimizi, doğru görülerimizi, doğru işitelerimizi, yüksek yeteneklerimizi öğreniyoruz. Algılam, algımızı geliştirmeyi öğreniyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? İnsan dışındaki görünür görünmez yaşamları, insanlara e, ulaşmaları, musallat olmanın nedenlerini öğrenip tedbir alıp öğreniyoruz arkadaşlar. Buna az uz bir şey değil. Mesela e, nazar.
Kaç kişi nazardan etkiliyor? Büyü. Kaç kişi büyüden etkiliyor? Bir bakıyorsunuz hocam şöyle oluyor, şöyle rahatsızlığım var, böyle rahatsızlığım var. Bir bakıyorsunuz şu hastalığım var, bu hastalığım var. Bunların hepsini anlatmıştık. Bak hepsini. Bunların her birinin geçerli sebebi var. Zaten anlattığımız konularda da her bir sistem bilimsel olarak açıklaması vardır arkadaşlar. Bilimsel. Bilimsel olarak açıkladığımız şeyler bulunduğumuz duruma göre, bulunduğumuz seviyenin üstünde ise düşük seviyeli kişilerce mucize ya da sihir olarak algılanır. Ama aynı seviyeye gelen, farkındalık seviyesi yükselen kişilerse evet, evet şu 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 sisteme göre bunlar normal, şu bilime, şu kuantuma, şu atomun şu hareketine göre diye cevap verilebiliyor. Ee, merak etme, edip e, katılmak isteyen D M'den bize de ulaşabilir. Mukaddes Hanım'ın ekibine de ulaşabilir arkadaşlar. Ee, bir insan farkındalık ile uyanana kadar hayvani davranışları sürdüren bilinçaltı dürtülerinin, tepkilerinin kuklasıdır. Egosunun kuklasıdır. Duygusunun kuklasıdır. Bakın hepsini söylüyoruz. Düşüncesinin dahi kuklasıdır. Zihninin kuklasıdır. Eğer kontrol sizde değilse sizin kontrolünüz mutlaka ruhsalınızın birindedir. Çekiyordur o kendini. Ama siz bunu biliyor musunuz? Hayır. Bildiğiniz zaman kontrolü zaten ele aç alırsınız. Bilinçlenme sistemini başlatırsınız. Zihninizin bir kere kontrolünü eline geçirdiğiniz zaman muazzam bir beceriye sahip olabilirsiniz. E, bu beceriyle de yüksek e, kabiliyetlere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, teşekkürler hocam. Mukaddes hocam e, yayınımızı izliyor şu anda. Tekrar hoş geldiniz diyoruz. E, telefon numarasını da bıraktı kendileri. Kabul ederlerse yayını da alabiliriz. E, evet, devam edelim. Ruh insan kalbiyle bağlantılı olduğundan dolayı arkadaşlar, bakın kalp olayını da anlatmıştık. Bağlantılı olduğundan kişi kalbini iyileştirmeyi istekliyse doğal olarak ruh frekansını çekecektir. Uyandıracaktır. Ee, manevi uyanışın ilk seviyesi ruhsal bilincimiz ve ruhsallarla bağlantı kurmaktır. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte bunu eğitimlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar teknik gerektiriyor. Bunlar bazı e, e, sorumluluklar gerektiriyor. O yüzden biliyorsunuz, önceki anlatımlarınızda e, biliyorsunuz her şeyi buradan anlatamıyoruz. Çünkü arkadaşlar e, direkt onu yapmaya çalışıyorlar. Dikkat ederseniz e, bazen Instagram'larda bakıyoruz veya başka yerlerde bakıyoruz. Birisi bir hareket yapıyor, bir söz söylüyor. Ne olduğunu bilmeden evet kabul ediyorum diyerek herkes kabul durumuna geçiyor. Biliyor musunuz onu peki?
Bilin. Nasıl bileceksiniz? Bilmediğiniz bir şey alanına, hele hele enerjik bir sistemin alanına e, atlamayın arkadaşlar. Düşünün, bir kez daha düşünün. Manevi uyanışın ilk seviyesi dedik ya, ruhsal bilincimizle bağlantı kurmaktır. Ruhsal bilincimiz olarak öne çıkacağız, uyanışa geçeceğiz. Ondan sonra e, şirket yönetimi masayı etrafındaki arkadaşları, ruhsalları uyandırıp görevlerini tebliğ edeceğiz. Bakın aynen böyle bir şirket yönetimi gibidir. E, alttaki üç çakramızı aktifleyeceğiz, çalıştıracağız, kontrol altına alacağız. Arkasından kalp sistemine ulaşacağız. Kalbi açıp ruhumuzla kucaklaşacağız. Ondan sonra yükselişe geçebiliriz. Ama ondan önce e, beklemeyin arkadaşlar. Alt üç çakra sistemini uyandırmadan, kalbi açmadan, ruha ulaşmadan yükselişi beklemeyin. E, bu ne demektir? Şimdi bu konuda biraz daha detaylı bunu anlatırsak farklı farklı sorular gelecek. Yani inançlar, dini ibadetler, yakarışlar, Allah'a dualar, sevgiler, istekler, birçok birçok sorular gelecek. O yüzden bu alana fazla girmeyelim. İnsanın dördüncü çakra sistemi ilahiyetin ilk seviyesini gösterir. Ruhu, kalp zekasını gösterir. Kötü anılar, travmalar, olumsuz duygular giderilmediği zaman bunların e, bireyin algılarını bulandırması olayı vardır. Algılarınız bulanır, kapanır. Hissedemezsiniz. Her insanın altıncı his dediğimiz, algı dediğimiz, duru görü dediğimiz birçok birçok basiret yeteneği var arkadaşlar. Bunlardan uzaklaşmayın. Bunları benimseyin arkadaşlar. Bunları benimsediğiniz zaman açılmaya başlarsınız. Şunu bilin, ruh izin vermediği takdirde duru görüm açılmıyor, duru görüm vardı kapandı diye boşu boşuna şey yapmayın, uğraşmayın. Duru görünür herkesin açıktır ama ruh izin vermeyebilir. Korkuyorsunuzdur, vermez. Ya da frekansınız düşüktür, kapanır. Ya da kalp sistemi kapalıdır, kapanır. Bakın direkt söylüyoruz. Yoksa e, birçok olaylar var. E, on olayların sonunda açılır. Açılır arkadaşlar. E, algı açılır, duru açılır. Şimdi insan enerji alanı, aurasının zayıflaması, hasarlaması yoluyla sağlığımızı zayıflatan birçok şey var biliyorsunuz. Bakın sağlığımızı fiziksel. Neler? Çözülmemiş negatif duygular, negatif ego, yıkıcı ilişkiler, kederlenmek, stres, depresyon, suçluluk, utanç, ondan sonra yalnızlık, ilaç, uyuşturucu, alkol, bağımlılık, narkotik, ondan sonra teknolojik, elektromanyetik alanlar, ondan sonra kazalar, şoklar, duygusal travmalar, bunlar her biri alanlarımızda hasar oluşturur ve fiziksel sisteme göre ona doğru alanı açar ve oflamaya, ahlamaya başlarız arkadaşlar.
Şimdi bunlar ruhsal sistemimiz. Bir de psikik sistemimiz dediğimiz bir olay var ki biz bunu genellikle psikik deyince ya da metafizik deyince varlıklar olarak e, algılıyoruz. Varlıklar olarak anlatmaya çalışıyoruz. E, şöyle söyleyelim. E, bir düzeyde saldırıya uğra, uğramış hissetmeseniz bile, bakın hissetmeseniz bile hastalığınız, sorunlarınız, rahatsızlıklarınız yaşamınızda başka şekillerde ortaya çıkabiliyor. Nasıl çıkabiliyor? İşinizi kaybedebilirsiniz, ailenizi kaybedebilirsiniz, ayrılabilirsiniz, en yakınlarınızla uzaklaşabilirsiniz, sevdiğiniz uzaklaşır, aklınıza ne gelirse her tür negatif sorun oluşur arkadaşlar. Ama ilk açan, bu olayları ilk açan unutmayalım ki bizleriz. Nasıl açıyoruz? Bunları videolarımızda, eğitimlerimizde bulabilirsiniz. Bunları hep devamlı anlattık. Daha detaylarını eğitimlerimize veriyoruz. Auranıza yapılan saldırıların mesela bazıları, auramızı yırtan bazı nedenler, çevresel etkiler, yönetim, dezenformasyon, yalanlar, içimizde, alanımızda olan, bizi etkileyen, vesvese veren negatif enerjiler, varlıklar, ondan sonra enerjik bedenlerimize bağlı enerji kabloları, birisiyle kavga etseniz kablo bağlanır, birisiyle küfürleseniz kablo bağlanır, bir hayvan eziyet ederseniz kablo bağlanır, affedemediğiniz kişilere kablo bağlanır. O kadar çok kabloya sahip insanlar var ki bu kabloda her bir kablo sizin enerjinizi emerken ondaki negatif enerjiyi yaşarsınız arkadaşlar. Basit bir şey değil. E, atalarımızdan gelen, anne baba soyumuzdan gelen karmik kötülükler, büyü etkileri, bela lanet etkileri, D N A soy bağları, aklınıza ne geliyorsa, manipülasyonlar, lanetler, ondan sonra saldırılar, e, büyüsel saldırılar, e, yükseliş çalışmasında olan kişiler mesela maneviyatı güçlüdür, devamlı saldırı altındadır. Ondan sonra uyanmıştır, devamlı saldırı altındadır. E, bu böyledir arkadaşlar. Eğer maneviyatınız güçlüyse, Kur'an-ı Kerim'i de okursanız peygamberlere insan ve cin musallat edilmiştir diye yani birçok ayette yazar. Eğer uyanışa geçtiyseniz bunlar olacaktır. Nasıl olacak? Ama korunacaksınız da. Yüce Allah öyle bir güzellik vermiş ki ne kadar düşersen seni yoluna koymaya çalışır. Ne kadar Allah'a yaklaşırsan sana destek gelir. Ne kadar uyanıp bulunduğun yerden çıkmaya çalışırsan sana destek gelir. Böyle bir şeydir. Yani yalnız olduğunuzu zannetmeyin. Şimdi e, ne, nasıl bir şeyler hissedilebilir? Böyle metafizik mesela neler olabilir? Tanımlanabilir bir nedeni olmayan e, korku hissi, endişe hissi. Durduk yerde bir korku. Korku zaten baş belamız. Biliyorsunuz bilimsel çalışmalarda bile korku bebeklikten itibaren geliştiriliyor. O da bizim yaptıklarımızdan dolayı.
Yoksa insanlarda korku denen sistem yok ama öyle bir frekansı ayarlanmış ki o frekansta devamlı canlandırılıyor. Pardon. Ee, şöyle söyleyelim, devam edelim. Ee, kötü rüyalar, ondan sonra e, zihinden gelen bir tehlike e, hissi, kalpten gelen bir tehlike hissi, ondan sonra takip edildiğinizi e, hissetmeniz, his, izlendiğinizi hissetmeniz, bunlar metafizik e, kontrol, varlıksal sistemin sizi gerçekten rahatsız etmesi. Çünkü ruhsallarınız farkında, sizi uyandırmaya çalışıyor. Bu his dediğimiz olay budur arkadaşlar. Empati, şefkat olayı ruhtan gelir. Diğer ruhsallar bizleri uyandırmaya çalışır. Yalnız kalma korkusu, uyuma korkusu, uyursam şu rüyayı görürüm korkusu, sebep olmadan, bir, e, belirli bir sebep olmadan kavgalar, karışıklıklar, ondan sonra ani mali kayıplar, işinizin birdenbire ters gitmesi. Yani bunların ucunda mutlaka bir sorununuz var. Sizin açtığınız ya da e, soyunuzdan gelen ya da yaptıklarınızın bir sonucu olarak size yansıyan bir şey var olmuştur ki bunları yaşarsınız. Duygusal durumunuzu her zaman e, kontrol içinde, içinde tutun. Ama bunu yapamayacaksınız, yapamazsınız. Çünkü bunu bilinçlenmesini, uyandırmasını yapmadınız. Yapmış olsanız arkadaşlar tabii ki, tabii ki e, hissedersiniz. E, duygusal durum mesela e, biz anlattıklarımızda ne diyoruz? Daha fiziksel bedene geldiği zaman kişiler ah karnım ağrıyor, başım ağrıyor deyip e, önce ağrı kesicileri kendi başına alırlar. Arkasından arttığı zaman ve doktora giderler. Ama daha buraya ulaşmadan yapamıyor musunuz? Karnınız ağrıyor, size sinyal veriyorsa bir, bir ikaz var. Uyan demek. Şunu yap, şunu yap veya şunu yapma olarak. Bunu algılayabiliyor musunuz? Hayır. Neden? Bilmiyoruz çünkü. E, hayatınızdaki birinin samimi olmadığını düşünüyorsanız sevginize güvenin. Karşınız, şey, sezginize güvenin. Kalp. Bakın yine kalbe geldik. Kalp konusunu videomuzu bir daha dinleyin arkadaşlar. Kalp konusu, kalp sistemi açıldığı zaman e, size bilgi en doğrusu gelecektir. Ama burada da bir olay var. Bu varlık sistemi kalbe de ulaşıyor arkadaşlar. Kalbe ulaşıyor. Kalbi kapattığınız zaman, siz kapattığınız zaman bu varlıklara gün doğuyor. Alanını hemen hemen teçhizatlarla dolduruyorlar. Bakın teçhizatlarla. Ee, bazen e, psikik e, bazen psikik saldırıların, karanlık enerjileri, bu varlıkların çoğu e, köledir. Yani sistemin e, askerleridir. Karanlık sistemin askerleridir arkadaşlar.